Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Allah. Arkadaşlar oyuna odaklandım. Konuşamıyorum bazen. Çok odaklandım çünkü. Onun için özür dilerim. Ama bundan sonra konuşmaya başlayacağım. Ah be. Şey yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Neydi onun ismi? Şey, zıplayan ayakkabıyı alıp hemen zıplayacaktım. O arabanın üstüne çıkacaktım ama olmadı. Neyse devam edelim. Sorun yok. Ben niye zıpladım? Neyse şunu kullanalım bir. Ben yine zıplayan ayakkabıyı alacağım. Zıplayan ayakkabıyı çok seviyorum ben bu oyunda. Şöyle. Lan ya elim yanlışlıkla değdi ama. Ha iyi. Son anda aldım ha, çok hızlıydı. Daha kullanmadan Allah. Daha ayakkabıyı kullanmadan hemen süresi bitti ya. Böyle şey olabilir mi? Oba bak. Sıyırdı ya. Trene şey çarpmamı sıyırdı. Bak şunu şöyle alacağım. Şöyle yapacağım. Ondan sonra şunu al. Allah. Baba. Bak şimdi oba tamamdır. Şöyle. Şöyle. Az kalsın süresi bitiyormuş ha. Bitti. Şimdi süresi bitti.
Var ya, keşke bütün altınları böyle alsaydık böyle, ne güzel olurdu. Bir tarafa gitmemiz lazım. Hepsini alamıyoruz o yüzden. 10.000 yapmaya çalışacağım. Burada skor çok artıyor. 9200 oldu. 10.000 oldu mu lütfen olsun de. Oldu de. Lütfen. Lütfen. Bakalım. Açtık şunu. Hadi hadi. Ya 9861'e takılı kalmış ya. Ya abi. <laughs> Uf. Böyle şey olabilir mi ya? Neyse bu sefer yapacağım bak. Şunu alayım ilk önce bir. İdareli kullanmaya çalışıyorum. Hadi. Allah takıldık. Peşimizdeler. Tamam, peşimizden gittiler artık. Onlar yukarı böyle uçamazlar. Şu arkadaki müzik beni gaza getirmeye başladı arkadaşlar. Gaza getirdim. Gaza geldim ve şeye çarpıyordum az daha. Çarptım da ama tam çarpmadım.
Ah. Ah. Ama güzel oynadım bu turu diye düşünüyorum arkadaşlar. Aa, 15.000 yapmışım. Ben de 10.000 yapamadım sanırım. 15.000 yapmışım. Ah be. Aa, 10.000 yapamamışım. 7.000 yapmışım.
Allah. Oyuna odaklanma fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Ay çok kusura bakmayın diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hoba hoba hoba. Hoba hoba. Dediğim gibi şu arkadaki şarkı beni çok gaza getirmeye başladı. Bayağı gaza geliyorum şu anda. Hayır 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 ya, hayır ya. Abi neyin kafasını yaşıyorsun ya? Abi ya. İnşallah 10.000 yapmışızdır. Hadi bakalım. 12.000. 12.000 yapmışız. Şunu ay kullanamıyoruz değil mi? Şunu kullanalım bari şunu. Allah Allah Allah.
Abi 20.000 yaptık. Şu anda çok zor. Çok hızlandı. Abi çok hızlandı. Abi 50.000 yaptık. Abi çok fena oynadım. Aa, dur, devam edeceğim, devam edeceğim. 50.000'den devam edeceğim. Devam edeceğim. Hadi bakalım bir 60.000 yapalım.
Çok zorlandı. Çok zorlanmaya başladı. Şunu aldık. Şöyle şöyle. Var ya, acayip hızlandı şu anda. Şu anda altınları bile takip edemiyorum. Çok hızlandı. Tam 66.000 yaptık. Güzel güzel güzel. Allah. Çarpıyordum az daha, az daha çarpıyordum. Abi 70.000 yaptık. Ya iki tane var. İki tane var. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 70.000'den devam ediyoruz. Allah. Tamam abi, çok iyi yaptık ama. Ama harbiden çok iyi yaptık. Kendimi tebrik ediyorum. 75.329. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Baya. Abi 1000'e yakın elmas almışız fakat ama çok az değil mi 1000 altın ya? Elmas dedim ben az önce herhalde. Böyle karakterlere bakabiliyor muyuz? Bunlar ne? Bunlar görevler. Ana sayfaya gidelim. Karakterlere bakacağım. Ya yanlışlıkla girdim ya. Ya şuradan çarpayım. Tamam, çarptım. Neyse, bayağı mı bayağı güzel oldu. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.